Merhabalar, bu videomuzda Modilayn A R D iki yüz sekiz kodlu ürünün kurulumunu yapacağız. Paketin baş kısmından bu şekilde ve diğer başından da bu şekilde iki parça çıkmaktadır. Bunlar pakette koruma amaçlı olarak konulmaktadır. Ee, ürünle hiçbir ilgisi yoktur. Onları kenara ayırıyoruz. Hiçbir şekilde ürünle ilgisi yok onların. Şimdi kuruluma başlayacağız. Vidalarımızı bu şekilde gruplandırdık. Bunlar montaj vidalarımız. Kulp vidalarımız bunlardan kısa. En kısaları menteşe vidalarımız kapakları takmak için. Bunlar arka duraliti takmaya, kontrpile takmaya çiviler. Seyyar raf pimleri. Bu da e, şu montaj vidalarının tepelerine E, tapa.
Tapa.
Yani estetik gözükmesi açısından. Evet. Evet, menteşe için işaretlerimiz var. Kapaktan başlıyoruz kuruluma. Küçük vidalardan, en küçük vidalardan atacağız. Menteşenin diğer parçasını takarken şu vida arkaya geliyor. Eğer buraya girmezse vidayı azıcık gevşetiverin. Öyle takın. Sonuna kadar takıp vidayı sıkılayıverin. Kulpumuzu monte edeceğiz. Vidalarımız bunlar. Evet, kapağımızın biri hazır. Diğer kapağımızı da aynı şekilde kuruyoruz. Tamam. Evet, iki kapağımız da hazırlandı. Menteşeleri takıldı. Bu şekilde. Şimdi diğer gövde kısmını oluşturacağız. Evet, şimdi raf pimlerimizi takacağız. Bu sağ tarafı, bu da sol tarafı kitaplığın. Bakın bunlar menteşeler alt tarafa geliyor. Menteşe işaretleri alt tarafa geliyor. Şu boşluk ile şuradaki boşluğa bakıyorsunuz. Kenara yakın olan üst tarafıdır.
Kenara uzak olan alt tarafıdır kitaplığın. Burası aynı zamanda ayak görevi de görecek şu boşluk. Burası alt taraf olduğu için bunların düz kısımları üst tarafa gel- geliyor. Üzerine raf koyacağız bunların. Seyyar rafları koyacağız. Raf pimlerimizi taktık. İkişerli ikişerli. Bu şekilde. Şimdi yan tabloları üst ve alt tablo ile sabitleyeceğiz. P V C'ler yukarı gelecek şekilde bu şekilde diktik yan tablolarımızı. Şimdi üst parça ile uzun vidayla sabitliyoruz. Üst ve alt tabla aynı. Aynı parçalardan oluşuyor. Evet, üst tablamızı taktık. Şimdi alt tablamızı takacağız. Sadece P V C'li kısmın yukarı gelmesine dikkat edin. Evet, kasa kısmını oluşturduk. Evet, bu şekilde diktik. Şimdi seyyar raflarımızı takacağız.
Evet, raflarımızı da taktık. Şimdi kapağımızı monte edeceğiz. Kapaklarımızı. Evet, şimdi kapağımızı monte edeceğiz. Kapağı monte ederken üst raf ile sıfırlayıp öyle ölçü alıyoruz. Evet. Şunu tekrar gösterelim. Bu üst raf ile sıfır olmasına dikkat ediyoruz. Sadece tek dikkat etmemiz gereken bu. Sonra vidaları bu şekilde bir buraya, bir de buraya. Burayı sıfırladıktan sonra bir buraya, bir de buraya atıyoruz. Aşağıdakinde de aynı şekilde. Evet, diğer kapağımızı da aynı şekilde takacağız. Evet, iki kapağımızı da monte ettik bu şekilde. Şimdi arka kontraplamızı takacağız. Bunu takarken bakın üç parça birleştirilmiş şekilde çıkıyor paketten. Pakete sığsın diye böyle üç katlı olarak yaptık bunu. En başta sağ üst taraftan vidayı atıyoruz, sıfırlıyoruz. Sonra alt kısımdan atalım. Hizalamak açısından. Ön tarafta ya bu son vidayı atarken, yani sağ üst ve alta attık. Son vidayı atarken kapak ayarına ön taraftan bakın. Şöyle sağ sol yaparaktan. Ona göre son vidayı atın. Ya bunun düzlüğüne dikkat edin. Düzlüğüne dikkat edip son vidayı ona göre atın. Yani bu biri yukarıda biri aşağıda atarsanız son vidayı, o zaman o öyle kalır. Değiştiremezsiniz. Düzleyip öyle atın son vidayı. Sonra bu en son kalan çivileri etrafına bu şekilde onar santim, on beşer santim arayla her yerine atın. Dolabın sağlam durmasını sağlayacaktır o vidalar.
Tamamdır.
Evet. Kitaplığımız bu şekilde. Şöyle son kez bir açıp da gösterelim.
Evet. Bu A R D iki yüz sekiz kodlu kitaplığımız. Bir de A R D iki yüz dört kodlu kitaplığımız var. İkisinin arasındaki tek fark, bu iki yüz sekizde iki tane kapak var altta. iki yüz dörtte kapak yok. Kapaksız beş tane raf var. Evet. Kurulumumuzu tamamladık. Alışverişinizde Modilayn tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Ürününüzü güzel günlerde kullanmanızı dileriz.